Özledim Resulü, gönül yanıyor. Ona aşık olan yanar kül olur, deryasına dalan erir kaybolur. Muhammed'e giden Mevla'yı bulur. Özledim Resulü, gönül yanıyor. Özledim Resulü, gönül yanıyor. Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil ravzaya. Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü, gönül yanıyor. Özledim Resulü, gönül yanıyor.
Rüzgar beni Medine'ye götür. Seher vakti esen rüzgar beni Medine'ye götür. Yüreğimde bin yaram var. Beni Medine'ye götür. Yüreğimde bin yaram var. Beni Medine'ye götür. Medine'ye, Medine'ye götür beni Medine'ye. Medine'ye, Medine'ye götür beni Medine'ye. Yeşil kubbeyi göreyim, yüzümü ona süreyim. Yeşil kubbeyi göreyim, yüzümü ona süreyim. Canımı orada vereyim, götür beni Medine'ye. Canımı Orada öleyim, götür beni Medine'ye. Ben Beytullah'ta ben, meğer bilemezmiş insan gitmeden, aldım cevabını Beytullah'ta ben. Gördüm ki bu dünya bir oyalanma, halime bakıp da mutluyum sanma. Bedenim Kabe'den uzakta ama gönlümü bıraktım Beytullah'ta ben, Beytullah'ta ben. Bedenim Kabe'den uzakta ama gönlümü bıraktım Beytullah'ta ben. El-Fatiha.
Dine sahip olur, efendim sözlerine sahip olur, hareketlerine dikkat ederse anasından doğduğu gün gibi günahlarından arınır. Günahsız bir insanın Kur'an ziyafetine gelmektir bizim amacımız. El-haccul mebrur leyse lehu cezâun illel cennet. Mebrur bir haccın karşılığı cennettir müjdesine nail olabilmektir. Allah bu sene giden bütün hacıların haccını inşallah mebrur eylemiştir. Zira Arafat meydanında iki parça beze sarılmış, işte varımı, mülkümü, evlatlarımı, dünyamı bıraktım, huzuruna geldim ya Rabbi. Allah da bu durumda Peygamberimize diyor ki, Arafat gününde, umumi af ve mağfiret gününde orada bulunanların hepsini affedeceğim diyerek söz veriyor. Tam 47 dakika Ekrem Keleş Hocam dua etti Arafat'ta, biliyor musunuz?
Gözyaşlarıyla, nedametle Diyanet İşleri Başkanımızın yaptığı bu duayı dinleyen hacılarımız hepsi şöyle dediler: Subhanallah, Sultanallah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Affeyle ya Rab, mağfiret eyle ya Rab, medet ya Rabbi diyerek tevbe istiğfar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna salatena, siyamena, ruku'ana, sucudena.